Evet arkadaşlar, e, motorlar arası, elektrikli bisikletler arası organ naklimizin sonuna geldik. Allah'a şükürler olsun. E, birkaç problemle karşılaştık ve daha önceki tecrübelerimizle sabrederek, sıfırdan başlayarak aracımızı yürür hale getirdik. E, bu galiba üçüncü bölüm olacak. Bir sorti yapıyoruz. E, iki geniş detaylı. Eğer bir sonraki güne kalırsa da üçüncü bölümü yapıyoruz. E, akülerin durumu, e, şarj. Burada da mesela iki taneyi takmıştım ve olumlu sonuçlandı. Yani, e, artık tam dibe vurmuyor. Yukarıda kendini bırakıyor. E, ama randımanlı oldu mu? Hayır. Gene olmadı ama hiç olmasa dibe inmiyor. Bakın şu anda full yeşil yanıyor. Öbüründe neydi? Direkt aşağıya iniyordu. Üzerine bindiğim zaman da şu üçlere falan geliyor. Biraz hızlandıkça ilerliyor. Tabi bunun e, aküleri bitmiş tamamen. Bir de tamir süresi belki de iki aya yakın bu araç yattı. Sahibini uyarmama rağmen dedim bunu şarja tak. Neyse olmuyor yani. Bu tip araçları sürekli kullanmak gerekiyor. Tabi full şarja bırakmak da e, zararlı. Sonuçta bugün e, telefonlarda bile diyorlar yüzde seksende çekmeniz lazım ama yüzde seksende de çektiğimiz zaman e, süre az oluyor. Hemen şarjı bitiyor. İkisinin arasında gidip geliyoruz. Ya pek o kadar da önemli değil. yüzde yüz olsun ama imkanı olanlar yüzde doksanda falan çekerse e, telefonlarınızın, e, sadece telefon değil, e, şarjlı kullanmış olduğunuz aletlerin ömrünü uzatırsınız. Ama iyi bir ustanız varsa, bu işlerden anlayan vicdanlı bir ustanız varsa da yüzde yüze dikkat etmeseniz bile dolduğu gibi şayet hemen fizden çekmeniz lazım. Yarım saat, bir saatte geçebilir ama ben takayım da gidip kafama estiği zaman sabahleyin alayım dokuz on saat şarjda dursun yaparsanız cihazlarınız bozulur kardeşlerim. Yani sonuçta senin almaya gücün var diye bunu istediğin gibi har vurup harman savuramazsın. Sonuçta bu dışarıdan gelen çoğu ürünler para ödeniyor ülke olarak. Öde vermeyelim yani. Dikkat etmemiz lazım. Sen zengin olabilirsin. Allahu Teala sana bahşetmiş bir zenginlik. Ama bunu iyi işlerde kullan. Ha vurup harman savurma, israf yapma. Dikkatli ol, temkinli ol.
E, kullanmış olduğun aracın ilmini öğren. Nasıl kullanılır, ne yapılır? İnternet üzerinden araştırma yap. Ve bu sefer e, aracı hem yüzde yüz performansla kullanmış olursun, hem de bütün özelliklerini bilirsiniz. Böyle iki üç dakika konuştuk. Daha bu konular hakkında çok türlü e, sıkıntılar var. Tabii sizin de yönlendirmeniz önemli. E, sizin de sormak istediğiniz, bizim her şey aklımıza gelmiyor. Zannediyoruz biz her şeyi anlatmışız. Ama unuttuğumuz, kaçırdığımız yerler oluyor ve ben bu işin profesyoneli değilim. Tamamen kendi tecrübelerimle e, bu elektroniğe sevdayla buralara geldim. Ama şu anda bunun üzerinden para kazanıyorum elhamdülillah. E, zamanında tabii boş iş olarak çoğu kişinin, e, çoğu kişinin gördüğü işlerden şimdi bugün baktığımız zaman para kazanıyoruz ve başka insanları da istifade e, etmemizi sağlıyor. Bundan mutluluk duyuyorum, zevk alıyorum. Şimdi bende şu var, e, tamir edilemeyecek bir şey yoktur. Ama bazı şeylerde de püf nokta, e, ölçüm vesaire gerekiyor. O yüzden onlar biraz sıkıntılı. E, hastalığa da sebebi, sebebiyet verebiliyor. Mesela akülerin e, asit filan su karışımları var. Yani bunları e, yapan kişiler zaten dışarıda havadar yerde olması lazım. Ama ne kadar dikkat edersek edelim. Mesela şunun bile şurada e, aküyü mesela onarıma koymuşuz. Bu şu anda ister istemez aralardan, kanallardan buranın havasına bir kanserojen hava veriyor. Ama önemli olan bu havaya uzun süre muhatap olmamak. Hava e, yağdığı için dışarıda yapamıyoruz. Gerçi iyi olduğu zaman bile içeride yapıyoruz. Yani bunlara dikkat edilmesi lazım. Evin içinde mümkün olduğunca şarj edilmemesi lazım. Ederseniz bile böyle balkonda yapmaya çalışın. Islanmayacak yerde, dışarıda olsun, havadar yerde olsun arkadaşlar. Yani ufak da olsa gene zararı var ama bu bundan uzaklaşacağınız anlamına gelmez. Yapacak bir şey yok. Bunlar hayatımızı kolaylaştıran araçlar. Vergisi yok, bir şeysi yok. Devlet demiş alın kullanın, durumu iyi olmayanlar böyle ufak pratik yerlerde kullanım için on numara bir şey. Şimdi ne yaptık arkadaşlar? Motoru yerine taktım. Her şeyi ayarladım dışarıda. Döndüm. E, içeriden dedim takayım. Taktım, motor arıza lambası yandı. Bunun nedeni de bir tane soketin tam yerine oturmamasından kaynaklanıyordu. Onu çözdük. Bayağı bir uğraştık. Orayı çözdük. Sonra gaz kolunda sıkıntı vardı. Gidip geliyordu. Orayı söktüm. Oranın tamirini yaptık. Ee, ondan sonra frende sıkıntılar vardı. Ön arkada onları ayarladık. Akülerde geldi sıkıntı çıktı. Dediğimiz gibi onu da ayarladık. Şu anda bu yarım aslan. Ee, Tabi sahibi şu anda buna dört bin liranın üzerinde uygun şekilde ayarladık ona. Bir de aküler de işin içine girince hepten beli bükülür adamın. O yüzden dedi şimdilik hala ayarla da ver bize dedi usta. Biz kullanalım. Bak şu ışık mesela düşmüş buradan. Bunu da bakmak lazım. Hı. Her şeyi yaparsın, ha bunun yamuk olanı insanın gözüne batar. Evet, Yusuf kardeşimiz kendisi de hoca, bir hevesle aldı. Hevesi kursağında kaldı. Tabiri caizse. Evet, bir tane de burada mesela vidamız var. Bunları en son gözden geçiriyoruz. Şimdi ben bu bisikletle işimi hallederim. Ben bunun ilmini biliyorum. Bir yerden bir yere giderim. Ama bilmeyen adam zannediyor ki gaza bastım mı o pillerin sonuna kadar ben tam gideceğim. Yok abi öyle bir şey. Bunun mesela bunda mesela bunu kullanan kişi ne yapacak? Şimdi gaza yüklendiğin zaman yüklendik. Şu an düşmüyor. Dün düşüyordu. Tamir işe yaramış. Şu kırmızı çeltek gazda gidiyorsun. Şu kırmızıyla sarıyı gördün mü? Hemen bunu arkada şarja takacaksın. Bu üç ile iki arası gittiği zaman mesela üç iki arası gaza bir anda kalkışta bir anda basmayacaksın. Yavaş yavaş hızını alacak. yirmi beşten sonra devam seyredeceksin. yirmi beşte gidiyorsun ibre şu üç ile iki arasında üç, beş, mesela beş ile dört arası geliyordu da düştü dört ile üç arasına. Şey üç ile iki arasına. Bu ikiyi gördün mü kardeşim? Bu araç şarj istiyor demektir. Yani yarıdan aşağıya düşmüş pilin ömrü. Gidip şarja takacaksın artık dört saat, beş saat, üç saat neyse zaten kullandıkça bunun ilmini çözersiniz. Şarja takacağın bu kadar basit. Şarj bittiği zaman da gidip hemen yarım saat, bir saat geçmeden şarjdan çıkaracağın aracını. Ben iki buçuk senedir ha, evladım dışarıdadır arkadaşlar. Bunun da videosunu çekeceğim. Aynı zamanda bunu diyelim ki şu anda satan adamların da bilmediği bir özelliği e, söylememişler bize. Kendim deneme yanılmayla bunu buldum. Yani geri viteste geriye gittiğimiz zaman bu ara oralarda arkadaş geriden çıkıyoruz ileriye altı kilometre hızla gidiyor. Yani geri modundan çıkmıyor. Geri geri giderken ileri ileri doğru yavaş gitmesi lazım. Ondan çıkmıyor. Ona da fabrika değişik bir sistem koymuş. üç tane geri tuşuna basacaksın. Ondan sonra gaza basıp normal birinci viteste gidiyorsun. Onu da deneme yanılma deneme yanılma öyle bulduk. Bu emektar iki buçuk senedir kullanıyorum. altı tane aküsü vardır. Maşallah vardı şu ana kadar bir tek şu sigortası bozulmuş.
Düşün içeriye bunu bile tamir edemedim. O kadar elimizde şey işler olduğundan dolayı. Şu sigortam bozulmuş. Bunu da söküp tamir edeceğiz. Bunun da videosunu inşallah çekeceğiz. Aa, bu emektar.
Selamünaleyküm.
Ve aleyküm selam abi. Buyurun. Evet, diyeceklerim bu kadar. Görüşmek üzere. Ameliyatımız başarıyla sonuçlanmıştır.